Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Ramazan pidesi yapacağım. Ön mayalama işlemi yapacağım Ramazan pidesinin hamurunu yoğurmadan önce. Onun için ilk işleme başlıyorum. Bir su bardağı ılık su. Bir küçük e, yaş mayanın yarısı suyumun içine koyuyorum. Bir tatlı kaşığı toz şeker. Bunları suyumun içinde iyice eritiyorum. Maya iyice eriyecek. Onun içerisine bir su bardağı un koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. Hiç elimi sürmeden pürüzsüz hale gelene kadar iyice karıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir bulamaç haline geldi. Pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Evet, yeterli. Şu kaşığımı sıyırayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu şekilde olan bu hamurumu iyice mayalanana kadar bekleyeceğim. Daha sonra ikinci yoğurma işlemine başlayacağım. Üzerini kapatacağım, mayalandıracağım.
Evet arkadaşlar, ön mayalama işlemini yaptım. Bu hamurum çok güzel mayalandı. Şimdi bunun üzerine daha önce elediğim unumdan iki buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Arkadaşlar, her unun e, su e, kapasitesi farklı oluyor. Yani bazı un çeşitleri fazla su kaldırıyor, bazıları daha az su kaldırıyor. O yüzden unun cinsine göre değişiyor. Ben o yüzden unu bunun üzerine e, ılık suyumu yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Bir su bardağı suyumu ekledim arkadaşlar. Yine elimi dokundurmadan gördüğünüz gibi arkadaşlar tahta kaşıkla çok yumuşak bir hamur elde ediyorum. Evet, hamurum şu anda oldu.
Arkadaşlar bunun da mayalanmasını bekliyorum. Mayalanınca artık pidelerimi yapma aşamasına geleceğim. Şu anda hamuru hazır. Mayalanınca yapacağım. İlk önce mayalandırdığımda bir su bardağı su, bir su bardağı un kullanmıştım. Yani şimdi toplamda iki su bardağı ılık su, üç buçuk bardak un eklemiş oldum. Onunla bir hamur yoğurmuş oldum. Evet, hamurumuz oldu. Şimdi ağzını kapatacağım. Yine mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanınca yapma işlemine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu hamurumuz da güzelce mayalandı. Şimdi tezgahın üzerine bolca un serdim. Hamurumu tezgaha çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur. Yumuşacık. Şimdi ben bunu tepsime koyuyorum arkadaşlar. Oldukça yumuşak bir hamur. Çok güzel mayalandı.
Tabaktaki hamuru iyice çıkartıyorum ziyan olmasın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsiye çıkardım hamurumu. Şimdi yumurtamı çırpmıştım. Onu üzerine güzelce sürüyorum. Her tarafına iyice sürüyorum arkadaşlar. Şimdi şekil veriyorum. Evet arkadaşlar, şekil verdim gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine, evet arkadaşlar, pideme şekil verdim gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üzerine çörek otumu ve susam bolca serpiyorum.
Gördüğünüz gibi pidemi hazırladım. Şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. Pişirince son şeklini göstereceğim. Evet arkadaşlar, mis gibi Ramazan pidem hazır. Buyurun, gördüğünüz gibi arkası da güzel kızardı. Çok güzel oldu, yumuşacık oldu. Ben sizin için bunu ikiye bölüyorum. Bakın yumuşacık. Harika bir Ramazan pidesi oldu. Dışarıdan almanıza gerek yok. Kendi evinizde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ee, bu lezzeti size tanıtmak istedim. Ben nasıl yaptığımı size göstermek istedim. Sizin de hep böyle yapmanızı istiyorum. Kanalımı beğenirseniz abone olmanızı isterim. Hepinize iyi günler dilerim.